Merhaba. Şubat ayı sorumluluk sınavlarına birlikte bakalım. Okulların açıldığı ilk hafta sorumluluk sınavlarımız yapılacak ikinci dönem için. Şimdi önümüzdeki sınav tarihlerine bir bakalım. Bir de Haziran ayında okulların kapanacağı son iki hafta sorumluluk sınavları var. Nisan ayında ise muhtemel. Kasım ayında yapılan ekstra sınav gibi yine sorumluluk sınavlarına ek bir sınav düşünülebilir ama bu kesin değil. Bu sene mezun durumda olacak öğrencilerimiz için ise Eylül ayında üniversite sınavlarına girdikten sonra, hatta kazandıktan sonra bile Eylül ayında yeniden bir şans veriliyor. O zaman içerisinde de yine kalan sorumluluk sınavlarından kurtulabiliyorlar. Şimdi önümüzdeki durumlara bir bakalım. Öncelikle size bazı senaryolar verdim ve bu senaryolara göre sorumluluk sınavlarında neler başımıza gelebilir, sınıf geçme durumları nasıl etkileyebilir bir bakmak istedik. Birinci senaryoda ortalamamız 49.99 yani 50'nin altında ise ve 3'ten fazla zayıfımız varsa o zaman maalesef sınıfta kalıyoruz. Bunun sorumluluk sınavlarıyla hiçbir ilgisi yok. Sorumluluk sınavlarının sayısının 6 olması, 7 olması hiç önemli değil. Siz sınıf geçme şartını sağlamıyorsunuz. Yani ortalamanız 50'nin altında, genel ortalamadan bahsediyorum ve 3'ten fazla zayıf dersiniz var. İkinci senaryoda ise Haziran ayı geldi. Yıl sonu geldi yani. Sorumluluk sınavlarının hepsine girdiniz ve geçemediğiniz 5 tane sorumluluğunuz var. Yıl sonundaki ortalamanıza bakıyorsunuz 49.99, yine 50'nin altında ve 3 tane de zayıfınız var. O zaman ne oldu? 5 tane borcunuz kalmıştı. 3 tane de bu zayıf dersler sorumluluğa dönüştüğü için toplamda 8 tane sorumluluğunuz oldu ve toplam 6'dan fazla sorumlu dersiniz olduğu için maalesef sınıf tekrarına kalıyorsunuz. Üçüncü senaryoya bakalım. Haziran ayında sorumluluk sınavlarına girdiniz ve 5 tane sorumlu dersiniz var. Ortalamanıza bakıyoruz, genel ortalamanıza yıl sonunda 50 ve 50'nin üzerinde. Toplamda 4 tane zayıf dersiniz var. Bunlardan bir tanesi baraj ders. 5 tane borcunuz vardı. Bir tane de zayıf ders sorumluluğa geçti. O baraj ders sorumluluğa geçti, dönüştü ve toplamda 6 tane sorumlu dersiniz oldu. Toplam 6'yı geçmediğiniz için bir sıkıntı yok. Üst sınıfa geçiyorsunuz ve 6 tane borçlu olduğunuz ders olmuş oluyor. Burada baraj derslerin neler olduğuyla ilgili detaylı bir video hazırlamıştım. Bunu açıklamalarda bulabilirsiniz. Yine sorumluluk sınavları ile ilgili detaylı bilgiye de açıklama bölümünden erişebilirsiniz. Şimdi ben bir soru sormak istiyorum. Haziran sorumluluk sınavlarına girdiniz ve geçemediğiniz 3 tane sorumluluk dersi vardı. Ortalamanız 50'nin altında. Baraj derslerinin hepsini geçtiniz ve 3 tane de zayıfınız var. Buna göre sınıfınızı geçer misiniz ve zayıf derslere ne olur?
Evet arkadaşlar, sorumluluk sınavları ile ilgili bilgileri bu şekilde derledik. Yine detaylara açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları yorum ekle bölümünden ekleyerek bana iletebilirsiniz. Ben de müsait oldukça cevaplıyorum. Görüşmek üzere, kolay gelsin.